Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Mustafa Yağcı'nın T Y T kitabından soru tarzını tanıdığımızda çok rahat yapabileceğimiz fakat görmediğimizde çok uğraşabileceğimiz bir soruyu sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi bize bu işlemin sonucu nedir diye sorulmuş. Şimdi bizim burayı sadeleştirip düzenleyebilmemiz için dikkat ederseniz on dokuzda on üçün farkı bize altıyı veriyor. Yani bizim buradaki altıya yoğunlaşmamız gerek. Şimdi altı dediğimiz sayı on dokuz eksi on üçtür. O halde biz buradaki altı yerine kök on dokuzun karesi dediğimizde bu on dokuz olurken eksi diyelim kök on üçün karesi de bize on üçü verecektir. Ve bu sayıların farkının altı olduğunu biliyoruz. Bu durumda bağlantı kurabilmek adına bunun yerine iki kare farkı yazdığımız zaman yukarısı kök on dokuz artı kök on üç diyelim artı. Burada da iki kare farkı uygulayıp burayı çarpanlarına ayırdığımızda burası on üç olacaktı. Kök on dokuz artı kök on üç çarpı burası da kök on dokuz eksi kök on üçe dönüşmüş olur. Bölü diyelim, paydamızda da kök on dokuz eksi kök on üç artı birimiz mevcut. Şimdi burada ikisinde ortak olan kök on dokuz artı kök on üç. O halde şimdi bunun parantezine aldığımız zaman kök on dokuz artı kök on üç dediğimizde burada bunun tamamını almış olduk. Dolayısıyla bir geldi. Artı dediğimizde bunu aldık. Yani buradan da kök on dokuz eksi kök on üç elde etmiş olduk. E, paydada da kök on dokuz eksi kök on üç artı bir değerimiz olduğuna göre bunlar sadeleşecektir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da C şıkkında elde edilmiş olur.